Sen misin benim üzerime su döken dedim. Ameliyathanede ne kadar hemşire, hasta bakıcı, anestezici varsa hepsini ellerinden hastaya diktim.
Evet yani hastayı sonra uyandırdınız mı?
Sonra çıktım gittim ben tabii, ne yapıyorsanız yapın artık dedim benden.
Peki ellerinden diktiğiniz o anestezist hemşire falan <laughs> onlar var ya, onların ellerini uyuşturdunuz mu? Yani lokal anestezi yaptınız mı yoksa öyle direkt canlı canlı mı diktiniz?
Yok canım, hepsini direkt sopayla bayılttım.
Bir uyandılar ki elleri hastanızın üzerinde, öyle mi?
Elleri dikil halde öyle duruyorlar orada. <laughs>
Gerçekten çok alemsiniz. <laughs> Ameliyathanede şaka yapmayı iyi biliyorsunuz.
Şakadan biraz anlarım.
<laughs> Belli oluyor. Evet sevgili dinleyiciler, stüdyomuzda bir şaka insanı, şakadan acayip anlayan bir doktor, cerrah arkadaşımız var. Kendisi turp doktoru sevgili Turbo Cenk Bey. Cenk Bey, gerçekten turbo musunuz?
Turbo lava.
Bu arada hastanız bir hayati tehlike atlattı.
Yok yok, ben bilerek serum şeyini çektim çıkardım.
<laughs> Niye öyle yapıyorsunuz?
Ne bileyim öyle canım istiyor, ben sonra tekrar takıyorum tabii yerine.
<laughs> Anladım. Peki Cenk Bey, bugün sevgili dinleyicilerimize alternatif turptan bahsedecek miyiz? Ne gibi bitkiler getirdiniz bugün stüdyomuza?
Tabii ki alternatif turptan bahsedeceğiz. Bugün alternatif turpta sülük tedavisinden bahsedeceğiz.
<laughs> Sülük tedavisi. Niye sülüğü tedavi ediyoruz? Yani hasta mı zavallı hayvan?
Hayvan hasta olmuş, o yüzden üzerimize koyup biraz kan veriyoruz kendisine.
Aa, peki o durumda <laughs> yani sülükle aynı kan grubuna sahip olmamız gerekmiyor mu ona kan vermemiz için?
Rahatlıyor, besliyoruz onu. Evcil sülük. Gerekmiyor. Sülükler
Hasta bir sülük için acil kan aranıyor. <laughs>
<laughs> vay sülük vay. Onlar henüz o kadar gelişmedikleri için tıbbi olarak yani pozitif midir negatif midir anlamazlar, yani biraz eblehtirler. O yüzden her türlü kanı verebilirsiniz.
Pardon, tıbbi olarak gelişmek ne demek onu pek anlayamadım. <laughs>
Yani hiçbir doktor sülüğe rastladınız mı siz?
Ha, sülükler tıpta çok geridir diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Sağ olun.
Ancak kan emmeyi bilirler.
Onlar varsa yoksa kan emsin.
Evet.
Peki mesela neden tarih boyunca böyle vampir filmleri falan ünlü olmuştur da hiçbir sülük filmi yapılmamıştır?
Çünkü yani sülük dediğiniz zaman maalesef biraz böyle artistik olmayan bir şey anlaşılıyor. O yüzden bir vampire ne sülüksün, çekil oradan sülük falan dediğiniz zaman alınacaktır.
<laughs> Yani vampir de artistik, onu artistik hale getiren sürekli vampir vampir denilmesidir.
Ya da ne bileyim bir işte vampirin intikamı dediğiniz zaman heyecanlı oluyor da sülüğün intikamı dediğiniz zaman pek artistik olmuyor.
<laughs> Evet yani. <laughs> Bence çok artistik oluyor. Bir de sülük sadece bacak emdiği için belki olabilir. Yani çünkü vampir direkt boyundan.
<laughs> Niye? Sırf bacak değil sonuçta.
<laughs> Ama bacaklarımızın, ama sonuçta sülük suda yaşadığı için bacağımızı suya daldırdığımız için bacaklarımızı emiyor.
Hasta olan bölge neredeyse.
Öyle değil
<laughs> Hayır, ne alakası var?
<laughs> Romatizmal değil mi Cenk Bey bu alet?
Ya bacaklı da olabilir. Sonuçta cımbızla nereye tedavi edeceksek, kan nerede şey yapsın istiyorsak.
Olur mu? Hayvan sudan çıkınca ölmüyor mu?
Hayır.
<laughs> Hem karada hem denizde yaşayan bir hayvan sülük.
Hovercraft. Ama sülükler sarımsaktan çok korkarlar.
Tabii korkacaklar çünkü aç kalma korkusu, yani sarımsakta kan mı var?
Evet.
Neyse siz buyurun, nelerden bahsedeceksiniz tam anlayamadım.
Şimdi bu sevgili sülüğümüzü nasıl tedavi yapıyoruz?
Sanırım yine kaynatıp çayını <laughs> yapıyoruz değil mi? <laughs> Yani siz sürekli böyle şeyler tarif ettiğiniz için.
Canım öyle saçmalık olur mu? Gidiyoruz Mısır Çarşısı'nın arkasında sülükçüler vardır. Sülükçüler Çarşısı.
Eskiden salı pazarında da satarlardı.
Orada böyle benim şunu, şunu bir de şunu istiyorum. Aa bu sülük de çok güzelmiş. Şunu da ver, bak buna İran karışmış falan diye. Beğendiğimiz sülükleri.
Pardon. Pardon bu arada Mısır çarşısının arkasında sülükler vardır ne demek Cenk Bey yani.
<laughs> Dedim ya sülük satanlar.
<laughs> Neyse.
Oradan sevdiğimiz sülüklerimizi alıyoruz. En fazla 10 tane yani bütün vücudumuzu sülüklerle kaplarsak bütün kanımızı emerler. Bir anda ölü veririz.
Kraliçe sülük var mıdır Cenk Bey? <laughs> Yani kadının en güzel kısmını hemen.
Hayır. Kraliçesi kralı falan yoktur. Bütün sülükler eşittir.
Demokrat sülükler diyorsunuz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Neyse bu sülüklerle ilgili var.
Gelin ben sizi götüreyim, anlaşıldı. Orada bir iki sülük tedavisi yapayım size.
Cenk.